Amcamın doğurdukları videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Hemen sizlerle birlikte hemen size hesabımı göstereceğim. Sonra da şey yapacağım. Maça şey oynayacağım. Hesabım böyle. Kıyafetlerim çok yok. Yani çok dalga geçmeyin lütfen. Kaskım ama bir tane kaskım var sadece. Dalga geçmeyin ama güzel yani. Desen de güzel. Desen güzel. Şapkalar çok yok. Gözlükler de çok yok. Maskeler de çok yok. Kıyafetler birazcık var işte. Çanta desen sadece bu var. Ayakkabı olarak ben ayakkabı çok takmadığım için ayakkabı çok şey yapmıyorum, almıyorum. Eldivenim yok maalesef. Maalesef yok eldivenim. Premium sandıktan çıkardım onu da. O şeyi de. Kask desenini de premium sandıktan çıkardım. Neyse hemen şöyle maça geçelim. Arena oynuyoruz. Hemen başlıyor. Arkadaşlar dün de dönem efsanesi videosu çekmiştim. 10 dakikalık dönem efsanesi videosu çekmiştim. 10 dakikaydı video.
Team match, let's go.
Başlıyoruz. Hemen lütfen yenilgiyle başlamayalım. Ben arenada çok da iyi değilim yani.
Point for the red team.
Çok da iyi bir PUBG kullanıcısı değilim. Ah, galibiyet de başladı. Kaybet. Aga be, öldük şimdi.
Reloading.
Bak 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 bak. Bana sıkıyor, bak bak.
Cover me.
Şöyle yapalım da. Aga be, ölmüyor lan. Hangi adamın adamla vuracağım? Öldüm ya, öldüm ya. Aha bak adamı gördüm de. Gel lan buraya, ne yapıyorsun?
Reloading.
Abim.
Cover me.
Hayır ya, hayır ya. Bu silah geldim, bu silahta takıldım.
Ya öl artık, öl.
Reloading.
Ya çık şunun şeyden ya. Şöyle olsun.
Killing spree for the red.
Ya öl artık, öl. Ya lanet oldu başıma silah, lanet. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Yeter. Allah'ım sonunda ya. Öldürdüm. Gel buraya. Gel buraya. Donma lütfen, gözünü seveyim donma. Ya donma donma. İnternet neden bu kadar çok donuyor ya? Allah'ım, kafamda <laughs> adam.
Cover me.
Marked a location.
Heh. Çok güzel. Abi. Ya pompalıyla öldüm, pompalıyla. Öldürdüm. Doldu şundan.
Target down.
Aha, birisinin evinde. Aha bak. Aha. Abi ya yapma ya. Ya tavayla öldüm ya. Öf ya. Öf öf.
Neyse, bir tur daha yapalım ondan sonra. Bir tur daha yapalım hadi. Abi bu evde kazanak ya.
Team match. Let's go.
Team has scored for the first time.
Ya yenilgiyle başladık.
Nice shot.
Öldüm, öldüm.
Target down.
Yine öldüm. Oha! Lan bu ne? Öldüm, gene öldüm.
Cover me.
Şuradan ya. Ya öldüm, öldüm, yine öldüm, gene öldüm.
Reloading. Target down.
Öldüm yine öldüm. Daha başlamamışız ya. Daha yeni doğdum, gene öldüm.
Killing spree for the red team. Red team is about to win.
Ya. Lan ekrana inanılmaz derecede sert basıyorum ki mermi fazla gitsin diye. Ekrana öyle bir sert basıyorum ki. Yani yok artık dersiniz ya. Ekrana çok sert basıyorum, çok çok. Mermi fazla gitsin diye. Ha, sert bassam gene olmuyor. Elinde tamamen kaybettik mi? Gene kaybettik. Birinci turda kaybetmiştik. İkinci turda kaybettik. Hı, yine kaybettik. Ya ben videoyu kapatıyorum ya. Kapatıyorum ya videoyu. Yeter ya. İki kere kaybettikten sonra video diye bir şeyin ne anlamı kaldı ki? Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videolarıma daha doğrusu. Görüşürüz.